Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün çarşamba. Çarşamba pazarı var. Ee, yani komşunun oğlunu aldım. Arkadaşlar büyük ihtimal çarşamba pazarına gidebiliriz. Çarşamba. Evet, çarşamba ama hava buz gibi. Kar bekleniyor. İnşallah yağar. Ben şöyle mutfağımı temizledim. Kirlilerimi şöyle koydum ama makinem dolmadı. Ee, yatağın üstünde de katlanacak çamaşırlarım var. Kurutmada kuruyanlar var. Bir postada havlular yıkanıyor. Dünden yemeğim var. Eşime soracağım, vereceğim. Arkadaşlar büyük ihtimal çarşamba pazarına çıkarsam çekerim sizlere. Bakın işler bitmiyor. Eve süpürge tutmam gerek. Benim adam galiba namaz kılıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaş aradım pazara gitmek için. O soğuk giremem dedi. Diğer arkadaş aradım, saat üç gibi çıkacağız pazara. Ee, daha sonrasında çamaşırları yapacaktım. Eve süpürge tutuyorum dedim. Yemeğim var, çok az pırasa, makarna. Yani çorbası var ama eşim yemiyor. Ne yiyeceksin diye soruyorum. Yap işte bir şey. Böyle sizin eşleriniz de yemek seçiyor mu? Ve Ali. Kaan da ne pırasa ne fasulye hiç. Sevdiği şeyler olursa onları yiyor. Vallahi şunda körü var. Şunun baharatlığım boş baharatlar boşaltayım. Şimdi hemen eşime çok az şey yapıyorum. Tavuk koydum. Tantuni gibi yapacağım. Cama ekmek arası. Kurutmayı durdurdum. Bir taraftan da çamaşır makinesi. Vallahi böyle yemek seçen eşiniz olunca sıkıntı. Allah'tan buzlukta tavuk vardı. Hemen şöyle suyun altına tuttum.
Sonrasında şey yaptım. Böyle jülyen uzundu. Sonra yumuşadı, hemen doğradım çabuk olsun diye. Çünkü öğle molası da oluyor ya eşim iş yaparken. Yana da ayran yapacağım. Eşimi şöyle kestim canlar. Ben bir dört gündür falan diyet şeyindeydim ama ne yaparsın? Şu şöyle dursun. Ben şuraya şöyle soğanım, kıvırcım, domatesim bir güzel yıkadım. Onları şuna doğrayayım. Soğanla koyacağım. Soğan gerçi çok susatıyor eşimi. Dedim yesin. Boş ver Özlem. Susasın bol bol. Hı. Şey yapacağım. İsotla beraber karıştıracağım. Birazcık da maydanozumu yıkayayım. Maydanoz da koyayım. Şu soğanım şöyle kalsın. Şunu birazcık da maydanoz da yıkayayım. O yanmasın. Şuraya şunu bari. Vallahi gerçekten hani böyle yemek seçen insanlara bir sinir oluyorum, bir sinir oluyorum. Ya yemek niye seçersiniz ki? Ne bulursan yiyeceksin. Hiç bulamayanlar da var. Arkadaşlar yaprak sarmıştım. Ondan sonra içi normalde buzluğa koyuyorum ya da yiyorum. Onu kaşık kaşık. Benim çocuklar da aynı şekilde yiyorlar. Ondan sonra o gün döktüm ben. Topa dizmişsiniz beni. Tezgahımın üstündeydi. Çocuklar okula gidecek vakit içine su ya kahve falan dökülmüş. Hafif ıslaklık vardı. Pimpirikli olunca ben de şey yapmadım. Bir de zaten söyledim size. Dolaba koydum da böyle kırık gibi oluyor. Sevmiyorum diye. Yani açık açık söylüyorum zaten. Patatese koysaydın, şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın.
Bazen değerlendiriyorum, bazen değerlendirmiyorum. Böyle var. Ama genellikle şey, benim tuz şeyim nerede? Hı. Şunu da tuzumu doldurayım da. Ondan sonra çok tuzlu oluyor. Genelde israf etmeyi pek sevmiyorum ben de. Şöyle çok az da kekik serpiştireyim tavuğuma. Aa, nane bu. Ana. Kekik diye nane. Kafaya bak. Kekik de vardı da. Vallahi kafa gitti. Kekik diye nane serpeledim arkadaşlar. Bu tamam, pişti. Hemen ekmek arasını yapıp vereyim benim herife. Yesin. <laughs> Nane. Ay hiç güleceğim yoktu. Şuradan da çok az isot. Eşime tantuni ekmek arası. Kendime de. Ben bunu böyle baharat şeklinde buraya koysam da bozuluyor arkadaşlar. Dolaba koyuyorum. Buzdolabına. Bazı arkadaşlar şimdi soracak. Şöyle karıştırdım. Böyle ciğer istedi canım, biliyor musunuz? Şuraya kıvırcıklarımı da yıkadım. Oh, mis gibi. Şurada da çok az zaten yoğurdum vardı. Onu ayran yapacağım. Bizim eve yoğurt dayanmıyor.
Evet. Bizim beyefendiye verelim yesin. Böyle e, ekmek seçince diyecekmişim. Kafaya bak. Bazen var ya böyle sinirlenme insanın eli ayağı dolaşıyor. Ne konuşacağını şaşırıyor kız. Tantuniye geldim. Tantuniye. Bu da burada. Vallahi tadına tuzuna bakmadım. Yanlışlıkla son dakika çok az bir nane ekledim. Gördüğünüz üzere. Hı. Yesin bakalım beyefendi. Oh, mis gibi oldu. Bu da böyle bakın. Mis. Mis gibi oldu vallahi. Ellerim temiz. Bu arada belki pis ellerinle mi koyuyorsun falan diye yazan arkadaşlar olacak. Ne güzel mutfağı temizledim. Gördünüz. Şu an geri batıyordu. Canlarım. Ah, mis gibi tantuni. Kocişme. Hmm. Şifa olsun. Mis gibi vallahi. Ayranını da vereyim. Şunu da kendime yapayım. Öğle yemeğim çıktı. Ekmek yemeyecektim bak sözde.
Mis gibi tantuni. Kim ister? Şöyle bir ekran resmi alayım. Çekeyim birazdan, dur. Evet arkadaşlar, eşime verdiğim bunu da kendime yaptım. Ayranımı da koydum. Ben de yiyeyim. Çamaşırlarımı katlayayım. Pazarda görüşürüz sizlerle. Şuraya da iki bulaşık çıktı. Makineye atarım zaten. Bana afiyet olsun. Bismillah. Evet arkadaşlar, pazara gidecektim. Pazara gidemedim. Ee, arkadaş son dakika aradı. Özlem ben çıkıyorum, hazırım. Ben hazır değildim. Onun için gitmedim. Bir de o belediyenin arabasına bineceğim dedi. Hava soğuk. Neyse sen git dedim. Duruma göre haberleşiriz. Sonrasında dün Toprak lütfen. Ee, köfte yaptım. Patates kızarttım. Şimdi Ertuğrul'da kitap okutacağım.
Anne, pecek yok ya.
Birazdan da kahve içerim. Ertuğrul'la yine harfe geçeceğiz. Ü harfi arkadaşlar. U ile T harfini biliyor. Ee, şimdi okuyacağız. Çok güzel okuyor. Çok güzel yazıyor benim oğlum. Değil mi? Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif alarak izlediğiniz video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.